Arkadaşlar moralim çok bozuk. Arabanın ön çamurluğuna A harfi çizmişler anahtar gibi sivri bir şeyle. Tövbe ya Rabbim ya. Alfabeyi mi öğrenmeye çalıştı, ne yaptı lan, sınıf tahtası mı orası? EBA T V mi? Fark etmedik de Beşiktaş'ta üç gün önce bir otoparka bıraktım, orada oldu herhalde. Otoparkçı da bir tuhaf. üç gün öncenin kamera kaydı var mı diyeyim. Geçen haftanınki var abi, olur mu diyor. Ya sence olur mu ya? Kıçıma mı sokayım ben geçen haftanın kamera kaydını? Ne yapayım geçen haftanın kamera kaydını ben? Muhasebeci miyim? Gireni çıkanı mı denetleyeceğim? Sen neredeydin diyorum abi, üç gün önce ben yoktum, dayım vardı diyor. Ay dayına dayayım, ara dedim dayını, aradı dayısını, pardon abi diyor, ben varmışım diyor. Lan oğlum insan işe gittiği günü bilmez mi ya? Tinerci midir, balici midir, çakmak gazı mı çekti? Sana açılan ilim irfan kapılarının menteşesini sikeyim. Ne olacak şimdi diyorum, abi tanıdık oto yıkamacı var gel götürelim diyor. Lan kuş mu sıçtı arabaya? Arabaya Latin alfabesini kazımışlar, bana oto yıkamacı diyor. Tanıdık oto yıkamacı dolu. Neyse götürdük, sanayide yapılıyor şu an. Bir tanesi de abi belki yapan kişinin sevdiği kızın baş harfidir demiş. Doğru söylüyorsun lan, ben hiç böyle düşünmedim. Doğru olabilir. Lan bana ne lan, bunun muhatabı ben miyim? Çok seviyorsa siktirsin gitsin, daha taşa kazılsın adını. Bizim arabanın çamurluğundan ne istiyor? Dilek ağacı mı lan orası? Niye dövmedin diyen var. Arkadaşlar Umur yanımdaydı. Ben normalde bir kişiyim. Umur'la beraber olunca otomatik ben yarım kişi oluyoruz. Bir de Umur'u kollamaya çalışıyoruz dayak yemesin diye. Bırak dayak mayak yeriz. Biri videoya videoya alır. Rezil oluruz. İnternete atarlar, hiç, hiç gerek yok. Bir tanesi de abi üç gündür story atmıyordun. Nişanlımdan ayrıldım, ilaç gibi geldim vallahi demiş. Lan araba gitti puşt. Sen yeter ki gül ya. Bir dahakine arabaya benzin döker yakarız. Boya süreriz böyle, üstünden atlarız ateşin. Nasıl? Onun